Herkese merhaba. iki bin yirmi üç model T-Roc otomatik park özelliği var. Şimdi onu deneyeceğiz. Ee, ilk önce park edecek e, bir yer bulmamız gerekiyor tabii ki. Ben şimdi şuradaki e, karşıda gördüğünüz aracın önüne şu çizgileri e, kılavuz alarak bir park gerçekleştireceğiz. Evet, şöyle düşünebilirsiniz. Bir sokaktasınız. Sağ tarafta araçlar var. Ee, bu tam şurada, şu gördüğümüz yerde, şöyle göstereyim. Şurada bir boşluk olduğunu düşünelim. Burada da yine bir araç olduğunu düşünelim. Bir deneyelim. Neler yapıyoruz? Bir izleyelim. İlk önce D'ye aldık. Sağ sinyal veriyoruz. Sağ tarafta olduğu için e, park edeceğimiz yer. Otomatik park modunu aktifleştiriyoruz. Zaten gördüğünüz burada ekranda çıkıyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Araçların yanında ilerlediğimizi düşünelim. İlerliyoruz. Zaten birazdan şöyle ben yaklaştırayım. Birazdan orada kendini gösterecek zaten. Orayı bulduğunu gösterecek. Şöyle bakın. Hop, orayı buldu. Tekrar sinyalimizi verelim. R'ye çekiyoruz. R'ye aldığımızda direksiyon müdahalesi etkin. Çevre dikkat diyor. Burada ayağımızı e, frenden çekip tekrar hafif hafif gaz veriyoruz. Zaten birazdan göreceksiniz. Bir ayağımız frenin üzerinde oluyor tabii ki. Hafif hafif fren vererek yine burada kendisi gördüğünüz gibi ben hiçbir müdahalede bulunmuyorum. Sadece fren müdahalesi ve kameradan ve aynadan kontrolleri tabii yine yapıyoruz. Arkadaki araca yaklaştığımızda duruyoruz. Durup tekrar D'ye çektiğimizde direksiyon tekrar müdahale ediyor. Hafif hafif gaz verip yine ayağımız frenin üzerinde. Hafif hafif zaten geldiğinde evet. Lütfen direksiyon kontrolünün üstlenin dedi ve şu an gayet güzel bir park gerçekleştirdik. Şimdi bir inip bakalım aşağıya. Arabamızı park edelim. Şöyle stop edelim. Bir aşağı inip bakalım isterseniz. Şöyle bakın. Öndeki araç mesafesi, arkadaki çizgiyi kılavuz almıştık. Sanki burada bir araba varmış gibi. Ve mesafe bu. Fena değil. Öndeki araca göre sıfır ayarlamış kendini. Bu kadar. Bir, bir şey daha var aslında da onu şu an ekranda gösteremeyeceğim. Ee, şu şekilde park edildiyse orada yine otomatik park modunun üzerine tekrar bir daha bastığınızda o şekilde park, yani dikey konumda, yatay değil de dikey konumda, dik konumda park edeceğini söylüyorsunuz araca. Araç yine kendisini park ediyor. Olay budur.
Görüşmek üzere. Kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı, bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın.